Psikolojik sıkıntı insanın suçu mu diye sormuş efendim.
Psikolojik sıkıntı sadece insanın kendisinin suçu değildir. Yaşadığı insanların da orada payı vardır. Beraber olduğu, muhatap olduğu insanların da suçu vardır. En büyük suç aslında cehalettir, bilmemektir. Eğer kul Rabbini bilir, tanır, iman ederse o psikolojik hastalığa yakalanmaz. Çünkü Rabbine güvenmiş ve tevekkül etmiştir. Hayatı anlamış, dünyayı anlamış, kendini anlamış, Allah'ın kendisi üzerindeki muradını anlamış. Onun için umutsuzluğa düşmez. Umutsuzluk şeytandandır. Umutsuzluğa düştüğü için, doğru anlamadığı için o hastalık meydana geliyor. Sonra bunun farkına varınca, bu onda yer etmiş bir kere. Yani sadece bir bilgiyle bilmesi yetmiyor. Küçükken, büyürken o bir kere gönlüne öyle aksetmiş, öyle yer etmiş, öyle anlamış yani. Sonra anlayınca bir mücadele vermesi gerekir. Gönlündeki yanlış bilgileri, şeytanın verdiği vesveseyi, vehimleri, zanları silmesi gerekir. Silebilmek için oraya iman nurunun tecelli etmesi lazım. İman nuru oraya girince hak geldi, batıl zail oldu. Batıl yok olur. Hak gönüle gelmeyene kadar batıl yok olmaz. Sen istediğin kadar onu yok etmeye çalış, o yok olmaz. O her zaman yerinde durur. Karanlık o. Yok olması için oranın aydınlanması gerekir. Allah'ın vahyinin nuruyla, imanla, hikmetle, aşkla, marifetullah'la aydınlanması lazım. Aydınlanınca o silinir, o yok olur. Yani hak gelir, batıl gönülde zail olur, temizlenmiş olur. O iyileşmiş olur, düzelmiş olur. Bu zaman alabilir. Onun için bu mücadeleyi verip mutlaka düzelmek gerekir, iyileşmek gerekir. Allah kardeşlerimize yardımcı olsun. Evet, genel olarak böyle bir rahatsızlık az ya da çok mutlaka gönlümüze istesek de istemesek de sirayet edilmiş. Bu sadece kendi suçumuz değil, yaşadığımız o toplumun, o insanların, onların da bilmeyerek öğrettikleridir, anlattıklarıdır, verdikleridir. Gönlümüzü, evet, onlar imar etmiş, Allah'ın vahyiyle değil, başka şeylerle, vesveselerle imar ettikleri içindir. Ama düzelteceğiz inşallah. Evet.